Kızı geniş bir şekilde annesine gelir. Anneciğim ben hamileyim, haberin olsun der. Bunu duyan anne çıldırır. Nasıl yaparsın bunu der. Kimden peydahladın? Çağır onu buraya gelsin der. Azarı yiyen kız iki göz iki çeşme çocuğu arar. Çabuk buraya geleceksindir. Az sonra evin önüne Ferrari ile yakışıklı biri gelir, kapıyı çalar, içeri girer. Kızın annesiyle babası oturuyordur. Geçer karşılarına oturur. Efendim der, bu hata benim hatam. Ama size üç şartım vardır. Eğer kızınız bir kız doğurursa ona 10 bin dolar para, bir apartman dairesi, bir araba. Eğer kızınız erkek doğurursa ona 100 bin dolar para, bir villa, bir Ferrari'dir. Ama derken kızın babası hemen ayaklanır. Evladım hiç sorun değil, düşük yaparsa bir daha denersinizdir.